Herkese merhaba. Bugün modern Türkiye'nin temellerini atan ekonomik ilkelerden birini, yani devletçiliği masaya yatırıyoruz. Ama durun, bildiğiniz gibi değil. Bu ilkenin ne zaman başladığına dair kafanızdaki tarihleri bir kenara bırakın, çünkü bugün bu konuyu biraz deşeceğiz ve cevaplar sizi gerçekten şaşırtabilir. Peki, hadi başlayalım. Türkiye'nin o meşhur devletçilik politikası. Sahi ne zaman başladı bu politika? Şöyle bir düşününce çoğumuzun aklına hemen bin dokuz yüz otuzlar geliyor, değil mi? Hani o büyük buhran sonrası dönem. Ama ya işin aslı öyle değilse, ya bu hikayenin kökleri çok daha eskilere, Cumhuriyet'in ilk günlerine dayanıyorsa? İşte bugünkü konumuzun tam da merkezindeki soru bu. Bu sorunun peşine düşerken yol haritamız da belli. Önce genel tartışma neymiş ona bakacağız. Sonra şu meşhur bin dokuz yüz otuzlarda başladı görüşünü ve ona hayır daha erken başladı diyen tezi karşılaştıracağız. Buradan devletçiliğin tanımını biraz kurcalayıp bin dokuz yüz yirmilerdeki somut adımlara ineceğiz. En sonunda da Türkiye'nin modelini Japonya ile kıyaslayıp konuyu bağlayacağız. Şimdi, devletçilik ne zaman başladı sorusu ilk bakışta basit bir tarih sorusu gibi durabilir. Ama aslında çok daha derin bir anlamı var. Çünkü bu sorunun cevabı sadece takvim yaprakları ile ilgili değil. Bu aynı zamanda Kemalist ideolojinin temel felsefesine, yani o kurucu aklı nasıl yorumladığımızla da birebir alakalı. Peki, önce en bilinen, en çok kabul gören görüşten başlayalım. Nedir bu? Bu görüşe göre devletçilik bin dokuz yüz otuzlu yılların bir ürünü. Yani o dönemin koşullarının getirdiği bir politika. Bu fikrin en güçlü savunucularından biri de duayen iktisatçı Korkut Boratav. Boratav bin dokuz yüz yetmiş dörtte yazdığı kitabında diyor ki, devletçilik uygulamaları belirgin biçimde bin dokuz yüz otuz iki yılı ile başlar. Yani ona göre her şey bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki o büyük dünya krizinin bir sonucu. Ekonomi çöktü, özel sektör yetersiz kaldı ve devlet bir nevi mecburiyetten duruma el koydu. Bu görüşe göre devletçilik planlı bir ideoloji değil, bir zorunluluğa verilmiş bir tepki. Ama işte tam bu noktada işler biraz karışıyor. Çünkü elimizdeki kaynak bu zaman çizelgesine adeta bir dakika diyor ve bambaşka bir hikaye anlatıyor. Bu karşı teze göre devletçiliğin kökleri bin dokuz yüz otuzlarda değil, çok daha derinlerde. Hatta ta Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde, ilk günlerinde yatıyor. İşte bu iki görüş arasındaki farkı burada net bir şekilde görüyoruz. Bir tarafta kriz çıktı, mecbur kalındı diyen tepkisel bir politika anlayışı var. Diğer tarafta ise hayır, bu en başından beri planlanmış ideolojik bir ilkeydi diyen bir görüş. Yani aslında temel soru şu: devletçilik bir zorunluluk muydu yoksa bir tercih mi? Bütün tartışma işte bu eksende dönüyor.
Peki bu daha erken başladı diyenlerin elindeki en güçlü koz ne? İşte bu. Mustafa Kemal Atatürk, tarih bin dokuz yüz on dokuz. Yani daha ortada ne Cumhuriyet var ne de bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi. Havza'da bir Sovyet heyetiyle görüşürken daha o zamanlar devlet sosyalizmi diye bir kavramdan bahsediyor. Bu çok önemli bir detay. Çünkü bu, devletin ekonomideki rolünün bir kriz anında akla gelmediğini, aksine en başından beri daha yolun en başında zihinlerde yer ettiğini gösteriyor. Peki ama nasıl oluyor da aynı olaya bakan tarihçiler, iktisatçılar bu kadar farklı sonuçlara varabiliyor? İşte işin sırrı aslında tek bir kelimede gizli: devletçilik. Bütün mesele bizim bu kelimeyi nasıl tanımladığımızla ilgili. Bakın, bu ayrım çok kritik. Eğer siz devletçilik deyince aklınıza sadece devletin kurduğu fabrikalar geliyorsa, yani dar bir çerçeveden bakıyorsanız, evet, o zaman bin dokuz yüz otuzlar doğru bir başlangıç gibi duruyor. Ama eğer devletçiliği çok daha geniş düşünürseniz, yani devletin sadece fabrikaları değil, eğitimi, sağlığı, ulaşımı, ticareti, kısacası ekonominin ve toplumun tamamını şekillendiren aktif bir güç olarak görürseniz, işte o zaman bütün resim bir anda değişiyor. Bu konunun tam da jetonun düştüğü anı. Peki madem öyle, o zaman bu geniş tanımın izini sürelim. Hadi gelin Cumhuriyet'in ilk on yılına, yani bin dokuz yüz yirmilere gidelim ve devletin ekonomiye ne kadar ve nasıl müdahale ettiğine somut örneklerle bakalım. Bakın, bu zaman çizelgesi her şeyi anlatıyor aslında. Daha bin dokuz yüz yirmi üçte demiryolları devletin kontrolüne giriyor, bin dokuz yüz yirmi dört eğitim birleştiriliyor, P T T kurulup iletişim tekeli devlete geçiyor, bin dokuz yüz yirmi beş yabancıların elindeki tütün rejisi millileştiriliyor, sağlık kampanyaları başlıyor, bin dokuz yüz yirmi altı şeker ithalatı devlet tekeli oluyor. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz otuzları beklemeden Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren devlet ekonominin en stratejik noktalarına bir bir el atıyor. Bunlar rastgele atılmış adımlar gibi durmuyor, değil mi? Aksine çok bilinçli bir planın parçaları gibi. Bu adımları şöyle bir toparladığımızda karşımıza çok daha büyük bir resim çıkıyor. Mesele sadece birkaç sektöre müdahale etmek değil. Bakın, eğitimle ortak bir kimlik yaratılıyor. Sağlık hamleleriyle sağlıklı bir nesil hedefleniyor. Ulaşımla ülkenin dört bir yanı birbirine bağlanıyor, iletişimle merkezleşme sağlanıyor, sanayi ve finansla da ekonomik bağımsızlığın temelleri atılıyor. Yani bu salt bir ekonomik politika değil, bu adeta bir ulus inşa etme projesi. Peki Türkiye neden böyle bir yol izledi? Bu seçimin arkasındaki mantığı daha iyi anlamak için gelin o dönemin bir başka yükselen yıldızı olan Japonya'ya bakalım. Çünkü Türkiye'nin modeli Japonya'nın Meiji restorasyonundaki modelle karşılaştırıldığında aradaki o temel felsefe farkı kendini çok net belli ediyor.
İşte aradaki fark tam da burada. Japonya'da devlet ne yapıyor? Fabrikayı kuruyor, büyütüyor, sonra da Zaibatsu denilen dev aile şirketlerine, yani özel sektöre devrediyor. Amaç ne? Güçlü bir ulusal burjuvazi, yani zengin bir girişimci sınıfı yaratmak. Peki Türkiye'de ne oluyor? Tam tersi. Yabancıların elindeki şirketler alınıp millileştiriliyor ve devletin elinde kalıyor. Demek ki buradaki öncelik birilerini zengin etmek değil. Öncelik ulusal ekonominin kendisini ayağa kaldırmak ve dışa bağımlılıktan kurtulmak. Yani toparlayacak olursak, özellikle bin dokuz yüz kırk altıya kadar olan döneme baktığımızda devletçilik sadece bir ekonomi modeli değil. Bu bir yandan Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığını kazanma mücadelesi, diğer yandan da bir imparatorluğun küllerinden yeni, birleşik bir ulus yaratma projesinin en temel direklerinden biri. Kısacası, Cumhuriyeti devletçilikten, devletçiliği de Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinden ayrı düşünmek pek mümkün değil. O zaman gelin bu analizi zihnimizde kalacak bir soruyla noktalayalım. Kemalist devletçilik sadece bir ekonomi politikası mıydı? Yoksa çok daha fazlası, bizzat ulus inşasının, yani modern Türkiye'yi yaratan projenin motor gücü müydü? İşte bu soru, Türkiye'nin modern tarihini anlamak için üzerinde düşünmeye gerçekten değer.
İstiklal Savaşı'nın en büyük kahramanı emanet ettin bana, kurtardın vatanı. Emanet ettin bana, kurtardın vatanı. Yolunda yürüyorum, bağlıyım devrimlere. Her gün Türk'üm diyorum, göğsümü gere gere. Her gün Türk'üm diyorum, göğsümü gere gere. Atatürk'üm önderim, nabzımda atıyorsun. Sulh sever bir dünyanın kalbinde yatıyorsun. Sulh sever bir dünyanın kalbinde yatıyorsun. Yurda cumhuriyete kimse el uzatamaz. Bu inancı içimden hiçbir kuvvet Bu inancı içinden hiçbir kuvvet atamaz. Sesini duyuyoruz gönüller bağlısına. Senin evladın olmak gurur veriyor bana. Senin evladın olmak gurur veriyor bana. Atatürk'üm önderim, nabzımda atıyorsun. Sulh sever bir dünyanın kalbinde yatıyorsun. Sulh sever bir dünyanın kalbinde yatıyorsun.
Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim. And içerim.